Hayal et. Hayal et. Bir süper kahramansın. Dünyadaki tüm süper güçlere sahip olabilirsen hangisini seçerdin?
Herkes de ikinci şans olsun, bence güzel bir şey.
Her yerde aynı anda olmayı.
Geçmişe gidip başka bir şey seçerdim.
Uçmak isterdim.
İnsanların düşüncelerini değiştirmeye çalışırdım.
Yeryüzünde kötülüğü ortadan kaldırabilmek.
Ee, insanların doğruları görmelerini sağlamak isterdim.
Uçmak isterdim.
Aynı anda her yerde olma.
O yüzden ben de görünmez olmak istiyorum. Çünkü çok güzel böyle tehlikeli zamanlar olunca falan, yani bence görünmez güzel.
İnsanların düşüncelerini bilmek, okumak.
İnsanları iyileştirebilme.
İsa'nın birçok süper gücü vardır. Fakat o bu dünyaya hiçbir gücü olmadan bir insan olarak geldi. İnsanlığa olan sevgisinden dolayı onları kurtarmak için çarmıhta canını verdi. Dirilişten sonra kendisini öğrencilerine ve diğer dört yüz tanığa gösterdi. Ellerime, ayaklarıma bakın. İşte benim. Dokunun da görün. Hayaletin eti ve kemiği olmaz. Ama görüyorsunuz, benim var. Luka yirmi dört otuz dokuz. Ve şimdi iyileştirme gücüne ek olarak İsa'nın ölüm üzerinde de gücü vardır.